Aa, yine geldin ha. Hadi dürüst ol. Bugün erken yatacağım dedin. Şu an sabahın üçü. Tebrikler. Yine ben kazandım. Her defasında aynı filmi izliyoruz. Sen hayatımı değiştireceğim diyorsun. Ben de arkadan popcorn alıp izliyorum. Artık sosyal medyada az vakit geçireceğim. Hey tabi, bir baktın. Üç saat geçmiş. Sadece kedilere bakmışsın. Spor yapacağım. Güzel fikir ama önce bir enerji içeceği iç. Sonra biraz dinlen. Belki yarın, belki öbür gün, belki hiç. Kendimi geliştireceğim diyorsun. Ben diyorum ki boş ver ya. Zaten zekisin ve sen inanıyorsun. Aptal bile olsa özgüven tavan. Hadi dürüst ol. Ben olmasam hayatın çok sıkıcı olurdu. Kim sabah alarmını on iki kez erteleyecek? Kim diyeti üç saatte bozacak? Benimle eğleniyorsun aslında. Farkında değilsin. Ama unutma, ben seni hep oyalayacağım. Tam ki sen yeter lan deyip telefonu kapatana kadar işte o gün oyun biter. Ama o güne kadar ben buradayım. Kaydır kaydır, ben seni bekliyorum.